Kayarak gidiyor da bence limiti lastik.
Hızlan mı acaba? Bence sabah daha iyiydi ama hızlandı.
Bence güzel. İki saniye hızlı. İlk defa motosiklet dalında e, Kadınlar Kupası'nı yapıyoruz. Bir haftalık kısa bir sürede her şeyi tamamladık, hazırladık. E, bugün e, burada on dört tane kadın yarışçıyla start alacağız. Hepsi çok memnun, hepsi çok mutlu. Bu yapmış olduğumuz bu adım inşallah ileriki yıllarda daha genç sporcuların Avrupa'da Kadınlar Kupalarında Türkiye'yi temsil edecek sporcular haline gelecektir inşallah. Avrupa'da yarışlar İlayda var. İlayda e, bu anlamda ilk adımı attı. Bu organizasyonun yapılmasında da kendisi çok emek sağladı ve inşallah İlayda'yı biz biraz daha hızlandırıp Avrupa'da iddialı bir sporcu haline getireceğiz. Ama tabii bu tarz şampiyonalar daha genç yaştaki çocukların yetişmesine e, vesile olacaktır. Bu anlamda inşallah bugün güzel, çekişmeli, rekabetli bir yarış izleriz. Ben de Sakarya'dan geldim bu rekabeti, bu çekişmeyi izlemeye ve buradaki e, gelen tüm bayanların da memnuniyetini, hevesini, mücadeleci, e, rakipsel anlamdaki çekişmelerine şahit oldum. İnşallah güzel bir yarış izleriz.
Yarış güzeldi. Ben zaten şu anda Avrupa Kadınlar Şampiyonası'nda yarışıyorum. Bu organizasyonu yapma amacımız da Türkiye'den daha fazla kadın sporcu yetiştirebilmek aslında. Türkiye Motosiklet Federasyonu, Kenan Sofuoğlu, Yamaha Motor Türkiye ve Anlaş Lastik destekleriyle güzel bir organizasyon yaptık. Burada daha fazla Türkiye'den de daha fazla kadın sporcu yetişmesini, onların pisti tanımasını, E, ve bu sporda e, Türkiye'de, Türkiye'den de dünyada e, daha fazla isim çıkmasını e, amaçlayan bir proje oluşturduk. Ee, sağ olsun çok da güzel destekçilerimiz oldu. Kızlarımız da aynı şekilde e, ilk deneyimlerine rağmen iki gün içindeki antrenmanla, antrenmanlarla e, güzel başarılar da elde ettiler. Güzel bir gelişim kat ettiler. Devamı çok daha güzel olacak diye düşünüyorum.
Siz onu atıyorsunuz. Tekrar yerinize yerleşiyorsunuz. Bana ışıklar. Yarışın.
Beni boşaltta da motorlar çıkacak.
Beyler bir çıkış açık.
Arkadaşlar, Motorlar.
Geri dur, motorlar geliyor. Bir buraya bakabilirsiniz.
Arkadaşlar.
Özellikle bu yarışta sporcularımıza büyük destek sunan Kubilay Yağları'na.